Yeah, I'ma make this shit hot.
Herkese selamlar arkadaşlar. Şöyle bir boşta çöp slotu buldum. Kimse çökmezse şurada bir çöp farmı yapacağız. Half Troll Warrior'a geldik arkadaşlar. Aynen şöyle şunu işaretleyeyim. Şöyle bir saat gençler. Bir çöp farmı 1 ve 2 saat daha ne kadar müsaade ederlerse inşallah hemen gelmezler. Hızlıca biz de farmımızı yaparız. Şu an TSM'i yeni başlattım gençler. Zaten gördünüz. En seri şekilde burayı keseceğiz. Sonrasında bir analizini yaparız arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar. Loot ayarımız yanlış değilsem sıfırda. Şöyle aynen sıfırda. Güzel. Bir iki saat buradayız gençler. Artık gidişata bakacağız. İstediğiniz slotlar varsa arkadaşlar yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Kanala abone değilseniz abone olmayı, videoları beğeniyorsanız da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize keyifli, güzel seyirler. Güzel ilk çöpümüz de geldi. Güzel şekilde başlamış olduk.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, Popping off and risking things, gonna make a f***ing name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness. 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 Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if You go and hate this, you can bite me. Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent. And it's only a percent. I'm gonna take shots. If I miss all, forget it. I'll take a fat loss just to learn all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always stand tall, don't sweat it. I never back up, I don't miss a thing or regret it. I'm always learning, you could call me academic. I'm always working, never been apathetic. Bad energy is like a poison, needs some antiseptic. <laughs> Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, you can try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fight me. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little visine. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me.
Herkese selamlar gençler. Yaklaşık olarak bir saatimiz doldu. Son bir dakikamız falan kaldı. Bir 3 kişi de KS geldi. Belki videoyu ileri sarmadan izleyen arkadaşlar varsa görmüştür. 3 kişi KS atmaya geldi de iyi taktım. Biraz mana yedik. Bir 100-150 mana yedik ama slotu salmadık. En azından videomuz bölünmesin diye. Onlar da kutuları alamadı. İkisi atak yapıyordu. Biri yapmıyordu zaten. O ikisi de benden kutuları alamadı maalesef. Şimdi arkadaşlar şöyle hızlıca base atayım. Zaten bir dakikamız var diyor. Boşa RP'de harcamayalım. Şuradan hızlıca base attık. Üstümde 3.5K nakit para vardı gençler. Onu hızlıca bankaya bırakacağım şimdi. O 3.5K'yı bankaya bırakalım. 3600 olması lazım. Öyle hatırlıyorum. Videonun başında da yine gösterdim. Oradaki arkadaşlar tekrar bakar. Çok çok 100K oynamaz yani. Ben böyle bırakayım. Ondan sonra hızlıca slotu kimse kapmazsa gidip şey yapacağım. 3600 bırakacağım. Şöyle 1, 2, 3. Galiba böyle doğru oldu. 3600 doğru. Tamam.
Slotu kimse kapmazsa böyle bir saat daha yapacağım. Yoksa en azından bir saatlik kazancımızı da görmek adına hızlıca base attım arkadaşlar. En azından bir saatlik kazancımızı görelim. Şöyle tamam. Şimdi gençler önce RPR'mizi yapalım. Onu aksatmayalım. Ondan sonra da şöyle ilk postayı satalım. Bir 600K nakit para gelmiş arkadaşlar. Üstünü buradan bakalım ne gelecek. Şöyle 600 de buradan geldi. Güzel. 700 etti. Güzel. Şöyle biraz daha. Evet, TS'miz de bitti gördüğünüz üzere. Tamam. Burayı da aldık. Şöyle trade diyelim. Bakalım bir saatte bize ne verdi gençler. Tamam. 400 azmış. Bir öncekinde 700 almıştık. 400. İyi, bir 700 de burası tuttu. Tamam. Ah pardon. Biraz da slot kapmasınlar diye acele etmeye çalışıyorum. Muhtemelen gelirler. Şöyle aldık. Şöyle hızlıdan hemen yapalım. Tamam. 500K'da ortalama burası tuttu. Şöyle gidiyorum arkadaşlar. En seri şekilde. 2.5 M para almışız. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Slot tek başına dönmeye çok müsait değil. Yani iki kişi olsa slotu komple temizleyecek. Hiçbir sıkıntı çekmeyecek ama tek seri kesilmiyor. Ondan dolayı da bir tık eşya az geliyor. Bir saatte 2.5 M para aldık gençler. Kötü değil bence. Muhtemelen 2 saatte 5 M para edecek. Ben geçenlerde de yapmıştım. Bir saatte 3-3.5 M almıştım. Demek ki daha yavaş kesmişiz. Bir de KS geldiği için ortalama bir 10-15 dakikalık çöpleri de onlar aldı. Yoksa tam slot saatte 3M net veriyor yani. Size onu söyleyeyim. Şimdi üstümüzde tam 2.5K var gördüğünüz üzere. Bir saat daha izin verirlerse yapabilirsek inşallah. Gelen nakiti tekrar göreceksiniz. Ortalama slot 3M para veriyor tek kişi dönerken. Bakın ben tek dönüyorum. Ortalama 3 mob neredeyse bekliyor. Hani slotu temizleyemiyorum. İmkanı yok temizlemenin tek başına. İki kişi olursa rahat rahat slotu temizler. Seriden döner, daha fazla çöp alabilir diye düşünüyorum. Gençler, bu benim düşüncem. Tabi sizler ne düşünüyorsunuz onu bilmiyorum ama bu benim düşüncem. Ortalama tek başınayken 3M nakit rahatlıkla alabiliyorsunuz. Şimdi şöyle geçeyim. Bir saat daha inşallah izin verirlerse bir saat daha yaparız. Gayet güzel bir şekilde. Şunları basalım. Güzel, slota çöken yok. En hızlı şekilde şurada Tamam. Geldik. İnşallah bir saat daha müsaade ederler gençler. KS gelmez. Net şekilde gösteririz. Dediğim gibi biz 2.5M aldık ama muhtemelen 3M'in üzerinde alırsınız. 2 kişi olursa bence 3M'den de fazla alır. Size öyle söyleyeyim. 2 saate vurursak, genie hesabı yapacak olursak gençler, 6M para eder tek kişi dönerken. Bunun 1.200, 4, 2M'i masraflara gider. 2.5M'i masraflara gider. Size de 3.5M gibi bir para kalır. 2 saatte bence gayet güzel bir para. Kötü değil. 10 saatte 25M para yapar gençler. Pardon, 20 saatte 25M para yapar. Doğru. 20 saatte 25M para yapar. Gayet gayet güzel. Yani dediğim gibi buraları boş bulmak gerçekten imkansız. Böyle güzel denk geldi. Geçen gençler tam burayı yapıyordum. 20 dakika falan yaptım. Slotuma çöktüler. Neyse, video çöp oldu. Geçtim HTB'ye. Bak ciddi diyorum. 20 dakikaya yaptım ya yapmadım. En fazla 20 dakikadır. Abi yine gelip slota çöktüler. Ondan sonra 2 saat boyunca HTC boştu, gitmedim. Dedim nasıl olsa ben gideceğim. TS'yi basacağım, çöp olacak. Niye gideyim falan filan. Yok arkadaş, 2 saat boyunca HTC'ye bir Allah'ın kulu uğramadı. Neyse dedim o zaman çekeyim. Kalktım gittim HTC'ye, TS'yi açtım, 10 dakika geçmedi. Yine 3-5 tane adam geldi, benim slotuma çöktü arkadaşlar. Yani demek istediğim, çöp slotlarını boş bulmak çok zor. Stone Golem çekmeye çok niyetim vardı. Boş bulamıyordum. Giant Golem'i boş bulamıyordum. Yani hiçbir yeri boş bulamıyorum. Yoksa çöp slotları gerçekten güzel kazandırıyor. Ha benim amacım gelip buraya 50 gün... Abi niye tohum attın ki şimdi? Kendi kendine tohum attı gençler. Ya yapma ya. Benim amacım gelip buraya 50 gün boyunca çöp slotu yapmak değil zaten. Ama ne bileyim gençler. Yani bir müsaade etseler bir video çekebilsek çok güzel olacak. Size onları söyleyeyim. Dün şeyde olduğum için taksi videosu çekecektim. Şu genie ayarların hepsini değiştim. Niye tohum attı ben onu anlamadım ya kendi kendine. Ben hiçbir şeye dokunmadım. Ya boşuna vakit kaybettik ama çok önemli değil. Yani en fazla bir iki dakika kaybederiz. Ama niye tohum attı merak ettim. İlk kez böyle bir şey başıma geldi. Neyse hızlıca geçelim tekrardan. Şöyle slotumuza kurulalım. Şurada canımızı da fullleyelim bu arada. Yani dediğim gibi bir tık mana yiyoruz. Mana biraz yiyor gerçekten. Şu ana kadar benim tahminimce 150-200 mana yedik. Neden dolayı yedik? KS geldiği için biraz fazla yedik. Yoksa bu kadar yemezdik. Hatta şurayı şöyle 7 tane daha alayım. Tam 200 manayla başlayalım. Tamam.
Bir bakalım ne kadar yiyecek. Manayı da hesaplayalım. Mana giderimizi hesaplamıyoruz çünkü. Normalde Troll Warrior'dan veya Troll'den falan çıktığı için hiç mana hesaplama ihtiyacı duymadım ama burada mana çıkmıyor. Birazcık giderimiz muhakkak oluyordur. Bir saat daha buradayız gençler. Öyle söyleyeyim. Sadece bir dakika falan kaybettik. Çok bir kaybımız olmadı. Bir saat daha buradayız. Bir saat sonunda tekrardan görüşürüz. KS gelmese. KS gelirse bunu artık bir saatlik video olarak gireceğim. Kusura bakmayın. Gerçekten çöp slotlarını boş bulmak, slotu elinde tutmak tek başına çok zor. Yani dikkatli izleyen arkadaşlar da görmüştür neler neler yaptığımı. Yok iyi iyi aldım. Yok işte skill'lerin yerini değiştim. Malisi çıkardım. İşte biraz daha hızlı hareket için falan filan. Kendinize iyi bakın. Keyifli seyirler.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 slow, go, still go, go, there's no hope, go, still go. I never answer to no, man, I still go.
Herkese selamlar arkadaşlar. Şöyle TS'mizin süresi bitti. 14 saniye kaldı. Şuradan base'imizi atalım arkadaşlar. Bir bakalım ne kastık ne kasmadık. Ortalama 670k nakit kasmışız arkadaşlar. Şöyle çöplere de bakalım. Çöplerden bize ne verecek? Geldim şöyle, aynen. Süremiz bitti. Tam olarak 2 saat oldu gençler. Şöyle şuradan trade diyelim. Bakalım ne verecek. 300k çok azmış be. Oo, çok az geldi. Değersiz çöp atmış epey. Şöyle şurayı da alalım. Aslında ayar yapılıp biraz daha değerli çöpler alınabilir arkadaşlar. Loot ayarından da. Şimdi zaten çok aşırı yapmayacağımız için çok gerek yok. Şöyle ne geldiyse onu aldık, öyle diyeyim. Yine 300k. Vay be, ne değersiz çöpler toplamışız. Tamam. Şurayı da satalım. Bakalım ne oldu sonuç. Tamam. Böyle gayet güzel. 150 mana potiymişiz gençler. Bilginiz olsun. Bu sefer çok azaldık. 2 aynen. 2 emlik bir çöp aldık arkadaşlar. Bir öncekinde KS yememize rağmen daha fazla almıştık. 2,5 emlik bir şey almıştık. Çöp almıştık. Bu sefer 2 emlik bir çöp aldık. 2 saatte 4,5 emlik bir gelir elde ettik arkadaşlar. Giderimiz ne oldu? Bir tüp geniye harcadık. Bir tüp geniye ne yapar? 1200. Ortalama bir emlikte geniye hammer harcadığımızı söylersek ortalama bir emlik falan harcadık. 2200 arkadaşlar. Yani TS'yi saymama gerek yok çünkü muhtemelen siz burayı tek dönmeyeceksiniz. 2 kişi döneceksiniz. O yüzden de bir TS ihtiyacınız olmayacaktır diye düşünüyorum. Ortalama işte 2200, 2 ile 2,5 arasında bir masrafınız var. Bir o kadar da karınız var. Yani 4,5 M aldık. 2,5'u giderse 2 M size kar kalır veya ikisi giderse 2,5 M size kar kalır. 2 saatte 10 saate vurursanız 20 ile 25 M arası bir gelir elde etmiş olursunuz. Bir kar sağlamış olursunuz gençler. Burası MS dağıtıyor 77 level'a kadar. Benim level'ım 78 olduğu için bana MS atmayacak.
Dediğim gibi arkadaşlar yani slot kötü değil. Slot gayet güzel ama tek dönülebilecek bir slot değil. İki kişi olmanızı tavsiye ederim. Bir Priest, bir Warrior da olur, Asas da olur, hiç fark etmez. Ama iki kişi dönün. Tek kişi gerçekten hem zor olacak hem yavaş keseceksiniz. Ondan dolayı sıkıntı çekersiniz gençler. Şöyle bakıyorum, Troll Warrior boşsa oraya gideceğim aslında da. Yoksa çöp slotuna devam edeceğim. Yaklaşık bir 5M aldık, güzel. Bir saat daha yapılabilir. Ya ben upgrade sevdiğim için biraz daha böyle upgrade'lik şeyler seviyorum ama çöp slotlarının geliri garanti olduğu için çoğu insan çöp slotuna yöneliyor. Çünkü upgrade derdiniz yok. Gelen çöpü satıyorsunuz. 3M ise 3M, 5M ise 5M, 2M ise 2M diye cebinize koyuyorsunuz. Bu yönden karlı. Biz upgrade yapıyoruz. Geçerse 3 değil 5 alıyoruz. Geçmezse 3 değil 0 alıyoruz. Elimiz cebimizde, gözümüz yaşlı, <laughs> geri dönüyoruz maalesef. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. İstediğiniz farklı bir slot varsa yazabilirsiniz. Bugün bir arkadaş Titan'ı söyledi. Dostum gerçekten yer bulursam Titan'ı ben de istiyorum. Ben de merak ediyorum. Titan'a hiç koymadım çarımı şimdiye kadar. Hiç Titan'ı görmedim yani, öyle söyleyeyim. Titan'ı bir şekilde denk getirmeye çalışacağım. Bir bakalım birazcık. Ya uğraştırıyor gerçekten, o kadar çok uğraştırıyor ki hani görseniz gerçekten şaşarsınız. Bu işi yapan arkadaşlar mutlaka vardır. Ama tabii sürekli bizim gibi farm slotu kovalayan ne kadar var onu bilmiyorum. Çünkü gerçekten zor, gerçekten sıkıntılı. Gördüğünüz gibi slota KS geliyor, uğraşıyorsunuz. Kopsu geliyor, uğraşıyorsunuz. Ne bileyim klanlar sizi dağılıyor. Ya tek kişi ben şurada bir slot dönmeye çalışıyorum. Ya yeri geliyor adam 10 bilgisayar getiriyor. Ayıp yani, tek kişiyim la. 3 kişi gelmişsin beni KS'liyorsun. Alabildin mi? Alamadın. Yani rezillik. Gerçekten zor, gerçekten sıkıntı ama dediğim gibi siz istediğiniz slotları yazın. Mümkün olduğu sürece eğer boş olursa girebilirsek oraya mutlaka girer çekmeye çalışırım. Es geçmem yani. Önemli olan biraz destek lazım, biraz anlayış lazım. Arkadaşlar da çok anlayış sağlamıyor haklı olarak. Onlar da bir şekilde ekmeğine bakıyor. Herkes parasını kasıyor, itemini kasıyor falan falan. Hak vermiyor değilim ama bir kişiye de 3 kişi gelme yani. Ayıptır. Veya kops açma. Bak adam hile yoktu demek. Allah razı olsun, en azından hilesi milesi yok. Adam alamadı yani. Yoksa 2 kişi almaları lazımdı. Muhtemelen level'ları çok düşüktü. Alamadılar. Ben bir de II ile girdim. TS'de muhtemelen onu fark etmediler. Her neyse arkadaşlar. Ortalama 4.5 M'lik bir karımız var. 2 saatte. Half Troll Warrior. İsmi de çok zor. HTV deyip geçelim biz buna. Bir sonraki videoda tekrardan görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Destek olan, abone olan, beğeni atan, yorum atan herkese bol bol teşekkürler arkadaşlar. Destekleriniz için gerçekten hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.